Veri analizi. Bir fırında çavdar ve buğday unları karıştırılarak ekmek yapımında kullanılan bir un elde edilmektedir. Bu undaki çavdar ve buğday unu miktarları arasındaki ilişki aşağıdaki doğrusal grafikte gösterilmiştir. Bu fırında yanlışlıkla çavdar yerine buğday, buğday yerine çavdar unu kullanılarak 120 kilogram un hazırlanmıştır. Hazırlanan una sadece buğday unu eklenerek çavdar ve buğday unu miktarları arasındaki doğrusal ilişkinin grafiğe uygun hale getirilmesi sağlanacaktır. Buna göre hazırlanan una kaç kilogram daha buğday unu eklenmelidir? A 120, B 380, C 480, D 520. Bu veri analizi sorusunda grafikte verilen veriler şudur. 3 kilogram çavdar unu için 15 kilogram buğday unu gerekiyormuş. Yani buna x dersek burası 5x'miş. Yani x kilogram çavdara 5x kilogram buğday unu gerekiyormuş. Peki buğday unu 5x, çavdar unu x olmalı doğrusu. Oysa ki yanlışlıkla buğday unu x, çavdar unu 5x alınmış. O halde x ile 5x'in toplamı 6x eşit 120 kilogramlık bir karışım elde edilmiş. Bu 120 kilogramın 20 kilogramı çavdar, 20 kilogramı buğday, 100 kilogramı çavdar. Peki çavdar unu 5x eşit 100 ve buğday unu x eşit 20 kilogramdır. Eklenmesi gereken buğday unu çavdar ununun 5 katı olacağına göre 5 çarpı 100. 20 kilogram zaten içinde olduğuna göre eksi 20. Yani 480 kilogram daha buğday unu eklenmelidir. O halde doğru cevabımız C olacaktır.